Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, Sonsuzluk Savaşı alanına geçeceğiz. Oraya geçmeden önce yapmamız gereken buradan e, o arenaya özgü bir adet elli veyahut da işte elli yeter arkadaşlar. elli adet e, vigor basıyor. Yani sade arenaya özgü bu şekilde H P'nizi M P'nizi bu şekilde basacaksınız. E, diğer H P M P olayları kesinlikle e, aktif değil. Yani saf dışı kalıyor. Onun için bu itemi almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani yeterli seviyede H P'miz M P'miz var ama onların hiçbir özelliği yok şu anda. O, yani o gireceğimiz yer için. Bize önemli olan bu. Hemen geçelim. Burası biliyorsunuz yani Sonsuzluk Savaşı. E, seviyelerimiz belli. yetmiş bir, seksen, seksen bir, doksan, doksan bir, yüz, yüz bir ve yüz on. Bura iki kulvarda arkadaşlar. Solo ve partili. Alacağımız item bu. Arena coin. Ben daha önceden girdiğim için artık e, mesaj olarak e, geliyor üzerinize ve siz e, sonradan envanterinize ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada devrimize bir artı basalım. dört, sekiz. Mükemmel.
Yani bizim işimizi fazlasıyla görecek arkadaşlar. E, burası günde iki defaydı. E, günde bir defaya düştü arkadaşlar. Günde bir kasabiliyorsunuz. Partiliyken solo bölümüne kesinlikle giremezsiniz. Ve e, partili bölüme de e, master olmadan giremezsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Biz en yüksek seviyeye geçeceğiz. yüz bir yüz on. Burası sonsuzluk savaşı alanı biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Hemen bufflarınızı açın. Ben makroyu açtırdım şu anda, bufflarınız dizili. Evet, makro. Bu alt bölümdeki avlanma kısmı arkadaşlar. Gittiğiniz surette belli bir alanda size e, otomatik atak yapar. Diğer üstteki manuel atak yapar arkadaşlar. E, auto beceriler kısmında. Burası atak bölümü. Diğeri koruma bölümü. Burada bufflarınızı atarsınız. Ve kullanmak istediğiniz e, buffları bu şekilde makro. Makroyu kapatalım. Ve hemen e, zindan müdürü. Oradan e, yetki almayınca arkadaşlar e, arena açılmaz. Burada beklersiniz yani. Evet, şu anda açtık. Savaş başladı. Burada iki adet e, N P C moblar var arkadaşlar. Ben hepsi seçeceğim e, maske olarak. Bunun size büyük avantajı var arkadaşlar. Sizin H P'nizi M P'nizi yemez. E, canınız standart bir seviyede yükselir. E, kesinlikle e, ölmek gibi vesaire gibi e, bir şey aklınıza gelmesin. Ve bu sütunu on dakika veyahut da e, yirminci kata kadar sağlam tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde e, ödül alamazsınız ve kesinlikle şey olmaz yani. Yani emekleriniz boşa gitmiş olur. Bu arada bu maskelere e, entegre edilen iki adet büyülü ataklar var. Bu ataklar alan vurduğu için kısa kısa Otomatik e, kutuları iptal ettiği için şu anda diğer kutular çalışmaz arkadaşlar. Buradan e, Jewel Box'tan size gerekli ödüller düşecek. Tabii ki e, düşük seviyeler için e, X P S P'de kasabilirsiniz arkadaşlar. Gelen mobları bu şekilde temizliyorsunuz. Ta ki e, yirminci seviye, yani yirminci kata kadar bu sütunu kesinlikle eritmemeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde. Bu arada trigger attı. E, mobları da e, biraz daha ileride yakalarsanız sizin avantajınıza arkadaşlar. Yani kısa yoldan e, sütuna ulaşmadan yakalamış olursunuz. Şu anda gece ambiyansında oyun oldu. Yavaş yavaş gündüze doğru döneceğiz. Kesinlikle bu itemleri kullanamıyorsunuz arkadaşlar burada. Fakirlere geçmişiz. yüz dokuz seviye. Yani buraya bir on dakikanızı ayırın günlük. Ee, biraz e, günde iki defaydı. O avantajlıydı ama onu bazı açık gözlerin yüzünden günde bir defaya düşürdük. Evet, güzel esaretli bir yaratık. Bunları bu şekilde uzaktan yakalarsanız gelene kadar bir seviye eritmiş olursunuz. Evet, güzel yaratık. Bu yaratıkları da e, Water Temple'dan hatırlarsınız. Yüksek seviye e, rütbe görevlerinde ikinci veya üçüncü unik. Evet.
yüz on seviyesindeki yaratıklar atmaya başladı. Belli seviyelerde e, biraz daha elit güçlü yaratıkları atar. Sizi test etmek amaçlı. onuncu aşama. Bunlar Silkroad'ın içerisindeki belli başlı aktiviteler. Hemen şuradan e, şu maskeyi bir deneyelim. Ben bunu daha önceden hiç denememiştim ama yarı insan yarı e, e, yılan karışımı bir hanımefendi. Evet, bu fiziksel ataklarla vuruyor zannedersem. Büyü de varmış. Fena değil. Güzel. Bu da bu şekilde. Ben yine diğerini seçeceğim ama ne bileyim, diğeri biraz daha e, hoşuma gidiyor. Ve diğerinde zaten bir tane iki tane koymalarının sebebi de yani maksat değişiklik olsun, yani farklılık olsun. Yani bir tane özel bir yaratık koyabilirsiniz. Tamam, sağ tıklayınca arkadaşlar zaten e, maskeyi takıyorsunuz. Bu şekilde. Ben yine diğerini alacağım. on üçüncü aşamaya geldik bu arada. Bazen dağınık gelebiliyor arkadaşlar. Bunlar dağınık gelince hani bazı e, yani buraları fazla tanımayan, bilmeyen arkadaşlar için uzakta yakalamanız sizin avantajınıza. yetmiş bir seviyesindeki başlamış olsanız ortalama, yani o aksesuarları alınca her şeye değer arkadaşlar bu. Güzel bir alan vurdu. Bu burada kaytarıyor. Evet.
Gördüğünüz gibi kutuları otomatikman kapatır. Diğer atakları kesinlikle kullanamazsınız arkadaşlar. Normal e, e, maskeyi çıkartınca diğer atakları kullanabilirsiniz ama H P M P olayı kesinlikle ortadan kalkar. E, Arena için özel tasarlanmış H P M P, H P'yi kullanacaksınız. Vigor, vigor vazifesi görür. Hem H P'nizi hem M P'nizi basar aynı anda. Bunlar da bildiğiniz gibi e, bu yaratıklar e, Mirror Dimension yaratıkları yüz on üç, yüz on bir, yüz on üç, yüz on beş öyle devam eder yüz yirmiye kadar. Seviye arttıkça tabii ki yüksek seviyeler artıyor, artarlar mob olarak. Evet, şu anda gündüz moduna doğru ilerliyoruz. Hava aydınlandı. Bunlar tapınak aslanları. Bir tanesi hala duruyor. Evet. H P'niz, M P'niz e, herhangi bir sıkıntı gelmez. Maske olduğu sürece. En son yaratıkta e, göreceksiniz birazdan. En son yaratıkta maskeyi çıkartın. Maskeyi çıkartmazsanız hem uzun sürer hem de e, yaratık size döneceği için bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Güzel, ihtişamlı da bir e, yaratık. Normalde bu unik biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, moblar geldi. Güzel. Ben biraz daha e, yavaştan alıyorum arkadaşlar. Siz seri seri kesebilirsiniz. O size kalmış bir şey kesinlikle. Daha e, düşük seviyelerde farklı farklı yaratıklar, maskeler çıkar karşınıza.
Evet, aşama on dokuz. Bu bölümü bitirdikten sonra on dokuzuncu katı e, normal kimliğimize geçeceğiz. Evet. Şimdi maskeyle olan işimiz bitti. Maskeyi kapatıyoruz. Hemen buff'ımızı da çekelim. Burada buff'lar önemli arkadaşlar. Buff'larınızı çekin. Buff'lar da şu anda açıldı. Maskeyi takınca bu bölümler komple kapanır. H P M P hariç tüm bölümler kapanır maskeyi takınca arkadaşlar. Özel ürünü kullanmanız gerekiyor. Battle Nost. Gördüğünüz gibi yaratık bana döndü artık. Yani bunları maskeyle kesmeniz biraz hem uzun sürer hem de sıkıntıya düşürür sizi arkadaşlar. Ben biraz da karışık e, fiziksel ve büyülü atık yapıyorum şu anda kendisine. H P'm, M P'm biraz azaldı. O güzel. Elektrik gücü, evet. Görev tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani gelişigüzel karışık itemler atar. Ee, Arena coin'imize geldi mesaj olarak arkadaşlar. Önceden direkt çantanıza geliyordu, artık mesaj olarak, S M S olarak gelir arkadaşlar. Bu şekilde. Tabi bunu burada alamazsınız. Bunu şehre geçmeniz gerekiyor. Ortalama karakterimiz burada bir iki dakika bekleyecek. Otomatik kendisi arenadan dışarı atar arkadaşlar oyun. Bunlar e, Silkroad'ın güzellikleri yani. Burada bir on dakikanızı ayırırsınız. Hem eğlenmiş olursunuz hem farklı bir bölüme girmiş olursunuz. Tabi her seviye arttığında da farklı farklı güzel e, etkinlikler oluyor yani.
Ve bunun yanı sıra biliyorsunuz e, B G V sistemi var. Orada da e, eşsiz silahları elde edebiliyorsunuz. Bak, bu itemleri kesinlikle burada kullanamazsınız arkadaşlar. Sadece Battle Nostrum'u kullanacaksınız. Bu H P'nizi ve M P'nizi aynı anda basar. Şimdi olay bu. Ha, iki defa olsaydı biraz daha güzel olurdu ama e, tek defa düşürülmesi, tek günde bir defa. Dediğim gibi bazı açık göz arkadaşlarımız buralarda, hani şöyle bir şey var, bir de karaktere bireysel olarak atıyor ürünü ama günde on karakterli veyahut da yirmi karakterle giren bir vatandaş hepsine bireysel girmiş olsa, sırf bu işi yapanlar var. Yani fazla fazla avantajı da olabilir. Nasıl avantaj olur? dört beş set birden veyahut da on set birden toplar. yirmi karakterse yirmi set yapar. Yani o da güzel bir avantaj arkadaşlar. Zaten e, almış olduğu A C C'ler e, eşsiz üst seviye. Yani bizim e, seviyemize göre üst seviye. Tabii yüz yirmide falan bunlar bir işe yaramaz arkadaşlar. Daha yüksek seviyelerde. Evet, otomatik oyun dışarı attı. Şimdi bu arena coin ne işe yarıyormuş? Bir Khotan'a geçip Khotan şehrine bir bakalım. Görevi buradan alıyorsunuz. Tekrardan hatırlatayım. yetmiş bir seksen, seksen bir doksan, doksan bir yüz ve yüz bir yüz on. Solo ve parti olarak ayrılmış arkadaşlar. Parti biraz daha zordur ama tabi partiyle girdiğimiz için o arkadaşların biraz daha bireysel becerisine kalıyor arkadaşlar. Yani biz ışınlanalım. Böyle şaşırdık galiba bir anda. Burası direkt e, bulunduğunuz noktaya kaydediyor arkadaşlar. En üst bölgesi. Teleporta ışınlanmak için. Sürekli e, hangi bölgeyi seçirseniz oraya gelir karakter. Return çektiğinizde. Şimdi buraya geliyorsunuz. Burada arena item sorumlusu. Bu arkadaşımız. Çinli veya Avrupa. Gördüğünüz gibi.
Yani üsttekilerde e, leveller biraz daha düşük arkadaşlar. Bunu seçiyorsunuz. Seçili item al diyor. Tabii şu anda benimki almaz ama e, N P C açık olduğu için. N P C'yi kapatalım. Seçili itemi seçiyorsunuz. Al diyorsunuz. İtem e, şu anda çantaya geldi arkadaşlar. Diğerini ben dün almıştım. Evet, Arena coin cebimizde. Bu şekilde. Yani seviyesine göre itemler var arkadaşlar. A C C'ler. Yani yüksek seviye, düşük seviye. Biz yüksek seviye Regent yani Legend sistemini alacağız. Yani biriktirebilirsek ortalama dört bin adet biriktirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun içinde e, hepsinin ayrı ayrı ücretleri ve üzerinde yazıyor. Tabi diğerleri e, hani yetmiş altıdan başlar arkadaşlar, yüz, yüz bire kadar tüm aksesuarlar burada mevcut. Bakın bizimkilerinden kat kat üstün arkadaşlar bunlar. Olay bu. Arena sorumlusu bu. Ve burada hayatta kalma arenalar var. Bunlar da belli seviyelerde, belli saatlerde açılır. Bu kepleri takabilirsiniz. Avantaj olur. Bireysel hayatta kalma, ikili, dörtlü e, vesaire. Buradan bir sıralamaya birey olarak bakalım. Bakın burada arkadaşların sıralama puanları vesairesi hepsi yansıyor. Şu anda kapalı olduğu için açılmaz. Günün belli saatlerinde bu bölümler açılır arkadaşlar. Bunu sıklıkla takip eden e, oyuncularımız var. Tabi e, karşısında rakip varsa oyun açılır. E, karşısında rakip yoksa e, maalesef arenaya almaz. Yani dövüş, dövüş arenasına. Şimdilik e, günü noktalayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı mutlu günler diyorum. Allah'a ısmarladık.